Bu dersimizin konusu arkadaşlar birleştirme ifadeleri olacak. İlişkisel veri tabanlarında bir ya da daha fazla tablodan gelen kayıtların arkadaşlar birleştirilmesi ve bunların kullanıcılara sunulması yaygın olarak kullandığımız bir yaklaşımdır. Bu noktada SQL Server üzerinde arkadaşlar join ifadelerine baktığımızda inner join, outer join, cross join ve group join gibi ifadelerle karşılaşırız. Inner join arkadaşlar oldukça yaygın bir şekilde kullanılır. Bununla beraber left ve right outer join ifadeleriyle de karşılaşmamız olasıdır. Northwind veri tabanı üzerinde konuşacağız ve odaklanacağımız iki tablo var. Bunlardan bir tanesi Categories tablosu, diğeri ise Products tablosu olacak. Categories tablosunda kategori ID alanı arkadaşlar çok defa buradaki primary key alanı çok defa kategori ID alanı olarak bir foreign key olarak Products tablosunun altında arkadaşlar ne yapıyor? Tekrar ediyor. Dolayısıyla anahtarın ucu primary key kısmı kategorisi gösteriyor ve burada arkadaşlar kategori ID alanının çok defa Products tablosunda tekrar ettiğini biliyoruz. Bunun dışında şayet Products tablosunun dizaynına gelip bakarsak kategori ID alanının arkadaşlar null olabileceğini de göreceğiz. Ne demek bu? Biz bir sorgu ifadesi yazınca arkadaşlar diyelim ki iki tablo var elimizde. A ve B şeklinde bunlar ifade edilsin. A ve B tablosunda ortak olan alanlara şayet odaklanacaksak bu ne demek? Her iki alanda da veriler olacak demek ve bir kesişimden bahsediyor olacağız. Örneğin A'da olan kayıtlar, yani şöyle bir ifade karşımıza çıktığında şunu anlayacağız. Burada kategori ID alanının product tablosu içinde A'yı product olarak kabul edin lütfen. Eğer ID alanları varsa bu kesişime girecek. Ama null olan değerler varsa, henüz set edilmeyen değerler varsa bunlar da arkadaşlar şöyle hemen altta gösterilen alana karşılık gelecek. Yani kesişimdeki ifadeler ortak ifadeler, A'da olan ifadeler ise null olan ifadelere karşılık gelecek. Dolayısıyla ben inner join yaptığımda farklı bir sonuçla karşılaşırım. Left join yaptığımda farklı bir sonuçla karşılaşırım ya da bu left join üzerinde, anahtar üzerinde bir koşul ifadesi vesaire girersem farklı bir sonuçla karşılaşabilirim. Bunun farkında olmak son derece önemli. Şimdi Northwind üzerinde arkadaşlar yeni bir sorgu açacağım ve daha sonra sorgu oluşturma ekranına geleceğim. Sorgu oluşturma ekranını açmak için query şeklinde ifade edilen menüyü takip edebilirsiniz. Design Query in Editor. Burayı arkadaşlar açabilirsiniz. Burayı kullanabilirsiniz. Şimdi sorgu ekranını açtıktan sonra ne yapacağız? Sorgu ekranını açtıktan sonra arkadaşlar yapacağımız şey şu. Öncelikle Products tablosunu şöyle bir seçeceğiz. Products tablosunu seçtikten sonra Product, Product ID, Product Name ve kategori alanlarını içerecek şekilde bütün kayıtları arkadaşlar almak isteyeceğim. Tabii ben bu ifadeyi bu şekilde Girdiğim zaman şöyle bir sorgu benim için oluşturulacak. OK diyorum ve sorgu sonucunu ekrana yansıtıyorum. Yansıttığım zaman arkadaşlar toplamda 79 adet kaydımın olduğunu görüyorum. Ben kayıt eklemiş silmiş olabilirim. Bu sayılar sizde değişebilir. Result kısmına gelip şöyle baktığımda alttan son iki kaydın arkadaşlar kategori ID alanlarının null olduğunu görüyorum. Biraz daha yakından bakalım bu kayıtlara. Şöyle bir where ifadesi yazalım. Where kategori ID alanı is null diyelim. Yani bu alanın null olan kayıtlar hangileriymiş? Bize göster diyoruz. 78 ve 80. Yani toplamda arkadaşlar 77 adet kaydımızın kategori ID alanı null değil girilmiş fakat iki tane kaydımızın arkadaşlar bu anlamda null değere sahip olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Kesişimde arkadaşlar inner join yaparsak 77 adet kayıtla karşılaşırız. Bunu anlıyoruz. Bunun dışında sevgili arkadaşlar, eğer şöyle bir ifade yazar isek, şuradaki gibi bir ifade yazar isek 79 adet kayıtla karşılaşırız. Bunun 77'si kesişimdedir. 2 tanesi arkadaşlar dışarıdadır. Şöyle bir ifade yazarsak şayet bu durumda 2 ile karşılaşırız. 77 kesişimdedir. 2 adet dışarıdadır. Yani B'ye ait değer yoktur. Dolayısıyla bu şekilde bir yorum yaparak arkadaşlar yolumuza devam ediyor olacağız. Şimdi dönüyoruz arkadaşlar sorgu ekranımıza ve gelip yeni bir sorgu tasarımı gerçekleştireceğiz. Buradan arkadaşlar product'ı alacağız. Product ifadesini aldık. Bir de kategorisi almış olacağız. İkisini de alıyoruz. Bu ikisini alınca dikkat ederseniz hemen arkadaşlar inner join ifadesini kendisi atıverdi. Yani kesişime doğrudan kendisi odaklanıverdi. Okey, odaklansın, bir sorun yok. Hangi alanları isteyeceğim? Product ID, Product Name, Kategori ID, Kategori Name'i istemiş olacağım. Inner join ifadesi, dikkat edin. Dolayısıyla böyle bir sorgu eğer çalıştırıyor isem beklentim kesişimdir. Kesişimde de 77 adet kaydımın olduğunu görüyorum mevcut uygulamada. Uygulamayı çalıştırıyoruz. Message kısmına odaklanıyoruz ve bakın 77 değeriyle karşılaşıyoruz. Neden? Çünkü kesişimi verdi arkadaşlar. Yani buradaki bütün arkadaşlar veriler kategori ID alanına sahip. Her iki tabloda da bunların karşılığı var demek bu. Ve şu iki alanda hem kategori ID hem de kategori name alanı da nereden geldi? Başka bir tablodan geldi. Şu ikisi product tablosundan, şu ikisi arkadaşlar categories tablosundan gelmiş oldu. Evet, peki o halde dönelim. Şöyle bir ifadeye Şöyle bir ifadeyi yazmış olsaydık diye bakalım. Buna uygun bir sorgu tasarımını gerçekleştirmeye çalışalım. Bakıyoruz burada arkadaşlar, bir left join olacak ve anahtarları eşitleyeceğiz. Hepsi bu kadar. Buna uygun sorgu tasarımını yapmaya çalışalım. Yeni bir sorgu açıyorum ve sorgu ekranına doğru geçiş yapıyorum. Product ifademi ekliyorum. Bir de kategorisi şöyle bırakıyorum. Bu iki alanı bıraktıktan sonra inner join ifadesinin bakın gerçekleştiğini görüyorum. Product tablosundan bu iki alan, kategori tablosundan da buradaki iki alana ihtiyacım var. Başka alan istemiyorum. Ve burada inner join yerine left join kullanacağım. Şuraya dikkat edin arkadaşlar lütfen. Bakın burada bir şöyle kare bir ifade var. Bu referans olan tarafa doğru, product'a doğru ne yapacak? Şekillenecek. Bunu gözlemleyeceğiz. Left join. Left join dedik. Bakın şöyle şekillendi ve arkadaşlar herhangi bir koşul ifadesi kullanmadık. Böylesi bir durumda dönüp baktığımız zaman kesişimi ve olmayan ifadeleri dikkate alacağı için, yani hem kesişimi hem de diğer ifadeyi dikkate alacağı için 79 adet kaydın arkadaşlar bizi karşılamasını bekleriz. Yani kesişim ve olmayan ifadeler ikisini de işaret ediyor. Ve bakıyoruz 79 adet kayıtla karşılaşıyoruz. Yani null olan ifadelerin de arkadaşlar sonuç setine işlendiğini görmüş oluyoruz ve beklenilen şekilde uygulama çalıştı. Hemen geleceğiz bunun altına. Peki altındaki ifade ne diyor? Diyor ki bir where koşulu koy ve referans tablodaki anahtar değeri null mı diye ekle, bir sor. Eğer böyleyse ne yap? B'de olmayan kayıtlar ve kesişimde olmayan sadece A'da olanları göster demiş olacağız. Bunu yapacağız. Bunu yapmak için de arkadaşlar left outer join ifademiz olduğu gibi kalacak. Şuraya bir koşul ifadesi ekleyeceğiz. Where diyeceğiz. Referans tablomuz, A'ya karşılık gelen tablomuz products. Products üzerindeki anahtar değerimiz kategori ID ve kategori ID değeri is null demiş olacağız. Is null. Evet, böyle bir koşul ifadesi ekleyeceğiz. Dolayısıyla böyle bir koşul ifadesine karşılık null olan ifadeler, yani A'nın sadece arkadaşlar B'yi kapsamayacak şekilde A'daki ifadelerle karşılaşmayı bekleyeceğiz. Burada da iki adet kaydımızın olduğunu biliyoruz ve sorguyu yazdığımız zaman bu iki adet kayıtla karşılaşıyoruz. Evet, dolayısıyla arkadaşlar ifademiz doğru bir şekilde çalıştı. Yani biz şimdi left join yaptığımızda neyle karşılaşacağız? Left join'e bir koşul eklediğimizde neyle karşılaşacağız? Bunun yorumunu gayet sağlıklı bir şekilde yapabiliyoruz. Geliyoruz arkadaşlar bir diğer ifadeye, right join ifadesine ki LINQ ifadelerinde arkadaşlar right join yazamıyoruz. Ama yine SQL'deki karşılığını bir görmekte fayda var diye düşünüyorum. Evet, bakın right join ifademiz Right join yapacağız ve doğrudan sadece anahtar değerleri eşitlemiş olacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Bunun için yeni bir sorgu arkadaşlar şöyle açıyorum. Ve gelip buraya önce product ifademi ekliyorum. Daha sonra categories ifademiz ekleniyor. Bu iki ekleme işlemini yaptıktan sonra şöyle bir zoom yapıyorum. İki alana ihtiyacım var. İki alana ihtiyacım var. Hepsi bu kadar. Right join diyeceğim burada. Right join. Evet, right join diyoruz ve OK diyoruz. Şimdi bunu yaptığımız zaman, right join ifadesini yaptığımız zaman şunu biliyoruz. Bakın, kesişimde 77 adet kaydımız var. Sadece B'de olan kayıt sayısı 0. Yani sadece B'de olan kayıt yok. Dolayısıyla kesişimde bütün kayıtlar 77 adet sonuçla karşılaşmayı bekleriz. Uygulama çalışır ve 77 adet kayıtla bize dönüş yapmış olur. Okey, bu da tamam. Hemen bir sonraki ifade, şuna bakacağız ve bakın ne diyor eşitlemeden sonra anahtar değere bağlı olarak bir iş yapın diyor. Diyor ki referans tablosundaki o bağlantı ifadesi, foreign key ifadesi null mı diye sorun. Bunu yapın. Tabi bunu yaptığımız zaman şöyle where diyeceğiz. Products tablomuz var. Buradaki arkadaşlar anahtar değerimiz category ID ve is null şeklinde bir ifade yazmış olacağız. Evet, şuradaki ifade arkadaşlar sadece B'yi işaret ediyor. Yani burada arkadaşlar kayıtlar kesişimde ve A'da, B'de hiçbir kayıt yok. Dolayısıyla böyle bir ifadenin boş küme dönmesi gerekir. Ve bakın 0 boş küme döndü. Yorumu doğru bir şekilde şayet yaptıysak olay bu. Evet, dolayısıyla SQL tarafını arkadaşlar bu anlamda noktalamış oluyorum. Burada SQL'de bu sorgular nasıl tasarlanır çok hızlı bir şekilde gördük. Çok da abartılacak bir zorluğu yok aslında. Detayları tabii ki detaylar üzerinde tabii ki tartışılabilir, konuşulabilir. Ama olayın mantığını şu anda anlamış durumdayız. Gelelim bu doğrultuda arkadaşlar uygulamamıza, yani uygulamamıza geçip gerekli sorgu tasarımlarını LINQ üzerinden gerçekleştirelim. Şimdi uygulama üzerindeyiz. Context'imizi açtık ve burada bir metot tasarımı yaklaşımıyla, metot syntax yaklaşımıyla LINQ ifadesi yazacağız. Context üzerinden gideceğiz arkadaşlar. Bize ne lazım? Product'lar lazım. Product'ları yazdıktan sonra toList dersek şayet bir liste alalım. ToList şeklinde bize bir liste dönsün. Ve buna da ne diyelim? Var query diyelim. Daha önce yaptığımız gibi Geleneksel bir yaklaşımla query eşit products listeyi bu şekilde bize versin. Sonra bir for each ifademiz olsun. Gelip query üzerinde dönelim ve ilgili ifadeleri, istediğimiz ifadeleri ekrana yazdırmayı deneyelim. Item ifadesi burada product ID. Şöyle 5 karakterlik bir alanımız olsun. Sonra item ifadesi product name'e geçiş yapacağız. Şurada şöyle bir 40 karakterlik alan. Şimdi dikkat edin. Item üzerinden nereye gideceğiz? Kategoriye gideceğiz. Kategori üzerinden kategori ID alanına gideceğiz. 5 karakterlik alan. Item diyeceğiz. Kategoriye gideceğiz. Kategori name alanını buradan almış. Yani almayı umacağız. Tabi muhtemelen arkadaşlar bir referans hatasıyla karşılaşacağız. Çünkü bu değerleri henüz doldurmadık gibi duruyor. Uygulama çalışıyor arkadaşlar. Uygulama çalıştıktan sonra geldi ve bakın null reference exception'la bize dönüş yaptı. Çünkü siz sadece product tablosuna gittiniz. Product tablosundaki kayıtları aldınız. Şurada arkadaşlar kategori yerine product ID deyip bu alanı yırtabiliyorsunuz. Çünkü bu tablo, kategori tablosunda bu alan var ama bu alan yok. Bu alan başka tablodan gelip burada birleşmeli. Metot yaklaşımı bu anlamda son derece aslında pratik. Nasıl pratik? Şöyle products deyip gelip şuraya arkadaşlar include şeklinde bir ifade kullanın. Kontrol noktayla bunu EF Core'dan çözün arkadaşlar. Entity Framework Core gelsin. Daha sonra P'nin bir örneğini çağıracağız ve Navigation Property üzerinden kategoriyi de bu sorguya dahil etmesini isteyeceğiz. Bunu yaptıktan sonra uygulamamız arkadaşlar çalışacak. Uygulama çalıştı, kayıtlar geldi ama yine bir yerde patlattı bizi. Niye böyle bir şey oldu arkadaşlar? Bakın sizin tablonuzda null olan değerler var ve siz eğer o değerleri doğrudan şöyle okumak isterseniz, yazmak isterseniz tabii ki referans hatasıyla karşılaşırsınız. Dikkat edin, sorguya dikkat edelim. Şöyle bir sorgu ifadesi var ve dikkat edin, left join yapmış. Left join yapması ne demek arkadaşlar? Left join ve burada anahtar değer üzerinde herhangi bir kısıt yok. Left join yapması demek hem A'yı, yani hem kategori ID değeri olmayan ifadeleri buraya ekleyecek demek, hem de kesişimdeki elemanları ekleyecek demek. Çünkü sorguya dikkat ederseniz left join ile bağlamış. O halde bu problemi nasıl çözebiliriz? Bunu iki türlü çözebiliriz arkadaşlar. İki türlü, iki farklı yola çözebiliriz. Birincisi şu olur. Eğer şurada null bir değer var ise, şurada bakın null bir değer var ise bunu kontrol edebilirsiniz ve null olan yere getirip null değer var diye yazarsınız. Ya da şuraya bir koşul ifadesi eklersiniz. Dersiniz ki P ifadesindeki kategori ID alanı değil eşit null.
Böyle desek ne olur arkadaşlar? Null olamaz mı dedik. Evet, değil eşit null. Null olmayacak demiş oluyoruz. Bu durumda da sevgili arkadaşlar kesişime odaklanmış oluyoruz. Bakın şimdi mevcut sorgu bize bunu getiriyor. Hem A'yı hem kesişimi getiriyor. Ben ne diyorum? A'nın değeri, kategori ID değeri null olamaz. Yani burayı da dışarıda bırakıyorum. Dolayısıyla aslında inner join'e çekmiş oluyorum. Şu ifadeyi buna çekmiş oluyorum. Yaptığım iş bu oluyor. Dolayısıyla uygulamayı çalıştıralım tekrar. Uygulama çalışıyor ve patlayan çatlayan bir şey yok arkadaşlar. Sonuç seti başarılı bir şekilde dönmüş oldu. Evet, şimdi burada left join ifadesini gördük. Bir de sorguyu arkadaşlar klasik geleneksel yaklaşımla yazalım. Ve burada da inner join ifadesini gözlemleyelim. Şimdi bu ifademiz tamam. Bunu kullandık ve gelip şimdi geleneksel yaklaşımla devam ediyor olacağım. Bir from ifadesi kullanacağım arkadaşlar. From P, yani product'tan bahsediyorum. In context.products'tan bunu bir defa alalım. Bunu aldık. Okey. Şimdi join yapacağız. Join ifademiz geliyor. Kategoriyle bağlayacağım. Context'teki categories üzerinden ben bunu bağlayacağım. Sonra ne diyorum? On. Hangi anahtar üzerinden bağlayacağım? P'deki kategori ID alanını kategorideki arkadaşlar C'deki kategori ID alanıyla eşitlemiş olacağım. Sonra ne yapacağım arkadaşlar? Sonra bir select ifadesine ihtiyacım var. Select diyeceğim. Select deyince de sevgili arkadaşlar burada da new anahtar sözcüğüyle bir nesne oluşturmamız lazım. Nasıl? Hem P var burada hem C var. Yani hem product hem kategori var. Ya product kategori gibi bir DTO'nuz, bir modeliniz olacak ya da anonim bir tiple çalışacaksınız. Ben burada anonim tiple çalışmayı tercih ediyorum. Product'ım olacak diyorum. Product'larımı neye eşitleyeceğim? Yukarıda P'ler var. P'lere eşitleyeceğim. Kategoriler olacak diyeceğim. Neye eşitleyeceğim? Kategoriler C'ye eşitlemiş olacağım. Evet, dolayısıyla sorgumu da gayet güzel bir şekilde yazdım. Şurayı gördüğü anda çalışır. Fakat artık item'dan sonra item'ın içinde ne var? Product ve kategori var. Product ID'ye doğrudan ulaşamam. Buna ancak product üzerinden ulaşabilirim. Item üzerinden product name'e ulaşamam. Ancak product nokta product name üzerinden ulaşabilirim. Bunu yaptığım zaman da arkadaşlar yine sorgumun doğru bir şekilde çalışmasını beklerim. Uygulamam çalıştı. Herhangi bir şekilde hata vermedi. Ve bu defa inner join ifadesiyle karşılaştım. Ne demek bu? Inner join kesişime odaklandım. Dolayısıyla herhangi bir şekilde bir anahtar değeri veya benzeri bir ifadeyi kontrol etme gibi bir durumum söz konusu değil. Zaten buna bağlı olarak arkadaşlar ifadem çalışmış oldu.
Evet, dolayısıyla sevgili arkadaşlar, bu dersimizde ilişkili ifadeler, yani birleştirme ifadelerini nasıl yazabileceğimizi aslında gözlemlemiş olduk. Bu noktada özellikle SQL tarafında neler oluyor? Buna karşılık LINQ tarafında neler oluyor? Bunları beraberce yorumlamaya çalıştık ve bu noktada temel bağlantı ifadelerini incelemiş olduk. Inner join ve left ya da right outer join ifadeleri arkadaşlar yaygın bir şekilde kullanılıyor. Bunun dışında cross join ve group join gibi ifadeler var. Uygulamada yeri gelirse şayet onlar üzerinde de konuşuruz. Onlar üzerinde de tekrar uygulamalar gerçekleştiririz diyelim ve bu dersimizi burada noktalamış olalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.